Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslan Burcu'nun niyetine Ağustos ayı açılımı yapacağım. Kartlarla bakalım, öngörülerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Aslan'dan önceki bütün burçlar yayınlandı, izleyebilirsiniz. Falımda Ne Var olarak YouTube'da sadece ben varım zaten. Başka kanalım yok arkadaşlar. Ee, kanalımdan başka başka bir kanalda, bir mecrada beni bulamazsınız. Bir de Instagram'da falımda ne var alt tire sevgili dostlarım. Evet sevgili Aslan Burcu ve yükseleni Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarımız, biliyorsunuz Aslan Burcu yüreği temsil eder. Omurgayı ve sırtı temsil eder. Güçlü bir yapı, güçlü bir karakter vardır Aslan Burcu'nda. Şöyle bir Ee, odaklanın bakalım. Dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin. Kolektif bir açılımdır bu şu anda. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Lütfen beni aramayın. Ee, kesinlikle ücreti yatırıp abla ücreti yatırdım hemen bakar mısın demeyin. Devamlı baktıranlar için söylüyorum. Çünkü randevulu çalışmanın hiçbir anlamı kalmıyor. Ben zor duruma düşüyorum. Belirtmek istedim. Şöyle bir kartlarımızı, harikasınız aslanlar. Yani e, bu kadar olur. İkili ilişkilere çok fazla mı kafa yoruyorsunuz acaba? Sevgi, mutluluk ve huzur. Birini hayatınıza alma konusunda kartımıza bakar mısınız? Böyle gizli bir aşk yaşamak, gizli bir şeyler yaşamak, böyle bir durum içerisinde misiniz? Ya da böyle bir durum yaşamak zorunda mı kalıyorsunuz? Sevgili aslanlar, evliliğinizde bir problem, ilişkide bir sıkıntı mı var? İşte bunları düzenlemeye odaklanacaksınız. Ağustos ayı açılımı yapıyorum. Doğum tarihiniz, doğum ayınız pardon, doğum ayınız olunca daha böyle bir enerji çok çok e, yoğun. Heyecanlısınız, heyecanlı olabilirsiniz. E, ve burada bir şeylerin beklentisi var. Bir iş, belki bir para, bir şeylere beklenti, hasret kalmak. Hasret kaldığınız konular yine dönüp dolaşıp ilişkilere geliyor arkadaşlar. Belki evladınızla ilgili kaygınız var, evladınızın evliliği, evladınızın ilişkisi ya da sizin ilişkileriniz ya da evliliğinizle alakalı bazı problemler var ise bunlar gündeme gelebilir. Bunları bir düzeltme noktasında ilerleyebilirsiniz. İş kurmak isteyen, işe girmek isteyen insanlar için, aslanlar için söylüyorum. Bakın hem imparatoriçe hem de imparator çıktı. Bunun arka arkaya gelmesi ve burada güçleneceğiniz bir durum var arkadaşlar. Niyetiniz neyse benimle beni izlerken neyi düşünüyorsunuz, neye odaklandıysanız Bu konuda e, güçleneceğinizi de gösteriyor bize. Yaşama sevinciniz çok fazla olacak bu ara. Enerjiniz düştü. Doğum ayınızda yaşama tutunmak, yaşam heyecanı, hayat e, sevgisi, yaşam sevgisi gibi durumlar daha böyle bir heyecana kapılabilir. Daha böyle bir mutluluğa pencere, kapı açabilirsiniz. Ve burada sorumluluklar, bazı sorumlulukları yüklenmiş olabilirsiniz. Bu da sizi artık yordu. Hani sırtınıza bir odunu yüklersiniz ya da bir e, nasıl diyeyim bir yükü, bir borcu, bir sıkıntıyı yüklenirsiniz. Artık o borcu, derdi sırttan indirmek gibi düşünün. Böyle bir kurtuluşa ermek gibi düşünün. dokuzuncu ay bunların e, şöyle söyleyeyim, parayla ilgili finans konularında kararlar alacak ve bunları bir temizleyeceksiniz. Belki bir taksitlendirme, belki belki bir yerden gelecek bir destekle pat diye kapatmak, borcunuz, derdiniz, sıkıntınız onu gösteriyor. Ve duaların kabulü gibi sevgili aslanlar. Aşırı sevgi ve şefkat veriyorsunuz birilerine karşı. Karşılığını da e, tabii ki e, bekliyorsunuz. Neden karşılığı gelmedi diye böyle bir hayıflanıyor, üzülüyor olabilirsiniz. Bu illa e, karı koca arasında olmaz tabii ki. İş yaşamında da olur, bir komşuyla da olur, bir çoluk çocukla da olur. Yani dünyaya getirdiğimiz çocukları bile bazen yönetemiyoruz yani. Herkesin bir yaşamı var ve burada kendinizi şımartın arkadaşlar. Şımartmıyorsunuz. Kendinizi şımartın lütfen. Çünkü değişimler ayınız. Lütfen kararlarınız net olsun. Ee, altından kalkamayacağınız e, sözleri söylemeyin. Geri dönüşü olmayan cümleler kurmayın. E, borcun, sıkıntının altına girmeyin. Ağustos ayı özellikle bunlar için sizi uyarıyor arkadaşlar. Kartlarımız uyarıyor. Bir de yiyip e, yiyip içmeye dikkat edin lütfen. Yemenize, beslenmenize dikkat edin. Onu gösteriyor bize. Ve siz aşk, aşk insanısınız. Sevginizi de böyle zirvede yaşamak istersiniz. Fakat sinir sistemleriniz öyle bir yıpranmış ki bir şeyleri gösteremiyorum. Sevgimi, ilgimi gösteremiyorum. Çünkü hayatımda e, bazı problemler benim ilerlememi, bir şeyleri yaşamamı ya da yaşatmamı engelliyor diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve burada bir kadının hayatınızda çok önemi olduğunu gösterir. Bu anne gibi, hala gibi, teyze gibi, abla gibi bir kadınla bir kırgınlık, kadının egomonyasında yaşamak, kadının yaptığı söylemler, söylediği sözlerden sıkıntı duymak gibi gibi olabilir sevgili dostlarım. Ve burada sağlığınıza dikkat etmiyorsunuz. Böyle bir kendinizi nasıl diyeyim iki taş arasında, iki dağ arasında sıkışmış gibi hissediyorsunuz.
Ve bir dolunay, bir Ağustos dolunayı haliyle sizi de etkileyecek, yengeç e, ve aslanı da çok çok etkileyecek, bütün burçları etkileyecek ama burada bazı şeyleri şöyle bir durup seyretmek isteyeceksiniz. Beklemeye almak, izlemek, garantiye almak gibi düşünün. Şimdi bir şey hakkında çabucak karar vermek belki sizi zarara sokacak. Yanlış bir yatırım olacak. Yanlış kişiye e, ilgi gösteriyor olduğunuzu belki görebilirsiniz. Bunları anlatıyor bize. Lütfen yavaş, yavaş, sessiz, yavaş bir şekilde ilerleyin. Ve burada çok e, üzüntülü durumlar yaşadım. Acıklı durumlar yaşadım. Ben e, sıkıldım, üzüldüm, harap ve bitap oldum diyebilirsiniz. Ama sıkıntılara da sarılmayı bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen şu sıkıntıları bırakınız. Çünkü burada önünüzde bembeyaz bir kıyafet giymişsiniz. Karanlıklar içinde yüzünüze bir spot ışığı gibi sanki birdenbire bir lamba yanıyor. Bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Ben ne yapıyorum? Neden bu kadar kendimi harap ediyorum diyebilirsiniz. Hızlı yaşanacak olaylar var. Hızlı yaşanacak olaylar içinizde böyle bir mutluluk yapacak. Bir tarafınız kırgın, üzgünken birdenbire içinizde çiçeklerin açması, bakın kuruyan dalların yeşermesi gibi diyelim biz buna. İnşallah arkadaşlar çok güzel olaylar yaşayacaksınız. Enerjinizi söndürmeyin. Çünkü siz zaten enerjisi tavan yapan, hareketli e, insanlarsınız. Ve burada diyor ki o hep zirveyi gördü. Hırslıdır. Paranın gücü, kendi kişiliğiyle alakalı da bir güç var zaten aslanda. Bir heybet, bir duruş e, var. Toplum içinde bir duruş. E, ve burada kulenin tepesine merdivenlerle, emin adımlarla yavaş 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 çıkacaksınız. Bu kule yine sizi o zirveye çıkaracak arkadaşlar. Kıymetli olmak, bir şeylere ulaşmak vardır ya. Gidip o kulenin tepesindeki lambayı da yakacaksınız. Yaptığım hataları bir daha yapmam. Ben kendime güveniyorum. Ben kendimden eminim diyebilirsiniz. Gösterişli, e, heybetli aslanlar. Ve burada ne olursak olsun e, mutlaka hayatımızda hatalar var. Pişmanlıklarımız var. İşte burada bir daha yapmam diyorsunuz. Kendinize bir önce söz verin. Bir şeyleri yapmamak, duygusal anlamda şöyle bir mutlu olmak istiyorum aslında. Bir mutluluğu tatmak, bir neşeyi tatmak, bir şeyler yaşamak istiyorum Allah'ın izniyle. Neden yaşamayayım? Ben hak etmedim mi? O kadar çalıştım, ben hak etmedim mi diyebilirsiniz. Örneğin bir okulu bitirirsiniz, mezun olursunuz fakat bir türlü iş hayatına geçemezsiniz. Ee, enerjinizin düşmesi, tabii ki hevesiniz kırılır, şevkiniz kırılır. İşte bu noktada da böyle bir duygusal anlamda rahatlarsınız diye düşünüyorum. Ve siz bir şeyleri artık toparlamaya çalışıyorsunuz, düzene koymak.
Uğurlu gelecek, şanslı gelecek bir kişi hayatınıza girebilir. Bir şeyleri düzene sokarak önünüzden bakın, evinizin önünden, kapınızın önünden filler geçiyor. Rabbim nasibinizi, rızkınızı evinizin önüne getirecek ve burada size göre olmayan hiçbir şeyi yapmazsınız zorla. Size göre değilse birilerinin nabzına göre şerbet vermeyi yapamazsınız. Çünkü siz son hamleyi yapar, şahmat eder ve oyunu bitirirsiniz arkadaşlar. Kimsenin sizle oynamasına ya da birilerinin e, sizin hayatınızı eleştirmesine izin vermezsiniz. Neden mi? Bakın, dört yapraklı yoncaya tutunmuş gökyüzüne doğru uçuyorsunuz. Allah'ın izniyle tabii ki. Dilekleriniz var, bir çocuk gibi mutlu olacaksınız. Diktiğiniz yeni yoncalar var. Onlar da e, baş göstermeye başlamış ve siz uçurtma niyetine ya da bir paraşüt niyetine diyelim. İnşallah böyle bir e, gökyüzüyle alakanız var. Dileklerinizi, dualarınızı inşallah eksik etmeyin. Bir şeylerin sonuna gitmek, e, o son noktaya ulaşmak, ipi göğüslemek, zaferlerle geçen bir hayatınız olabilir. Şu anda belki beni izlerken bir sıkıntınız var. Ben ne olacağım? Bakın uzun atlama yapar gibisiniz maşallah. İleriye doğru bir hamleyle birlikte siz o çizgiye siz ulaşacaksınız inşallah. Ve burada siz dualısınız. Anne duası almak, baba duası almak, yeniden bir doğuş yaşamak. Bakın bir plasenta içinden çıkmış kanatlı bir kadın var burada. İnşallah arkadaşlar yeniden bir doğum yaşayacaksınız. Doğum gününüzde yeniden bir doğuşu yaşayacaksınız. Birazcık kendinize gelin lütfen. Adil olmanız lazım. Birilerine bir haksızlık mı yaptınız ya da bir şeyler mi yaşattınız ki bir türlü dengeyi tutturamadınız? Siz de adalet istiyorsunuz hayatınızda. Adaletli olun ki adaleti bulun. Adalet hayatınıza zuhur etsin inşallah sevgili dostlarım. Ve burada gök kuşağının altından geçiyorsunuz. Rabbim güzellikler yaşatsın, hayatınıza mutluluklar getirsin sevgili aslanlar, sevgili aslanlar. Çok güzel. Şöyle bir de kartlarımızla devam edelim. Değişik değişik kartlarla devam etmek istiyorum. Bakalım bu kartlarımız ne söyleyecek? Ağustos ayı açılımı yapıyorum. Yükseleni ve ay burcu aslan olan arkadaşlara beğenmeyi, takip etmeyi lütfen zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Beğenmek, takip etmek, abone olmak ücretsiz biliyorsunuz.
Yorumlarınızı bekliyorum. Enerjiniz uyuyorsa başka arkadaşlarınıza da gösterebilirsiniz, gönderebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar bekarlar artık evleniyorsunuz. Bakın Eros e, size okları fırlatıyor. Sevgi, ilgi, aşk. Burada güzel bir sevgi olayı var aslında. Çok güzel bir kompozisyon, çok güzel bir resim. Çok duygusalsınız. Bugünlerde çok alıngan, böyle bir ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Birilerinin oyununa geldim, artık temkinliyim diyebilirsiniz. E, dikkatli olmanız gereken bazı durumlar var burada. Bir e, kadından çok büyük destek görebilirsiniz. Bir kadın var hayatınıza, belki e, anneniz dokunabilir, ablanız, kız kardeşiniz, halanız, yengeniz, teyzeniz gibi gibi birileri birileriyle aranızı yapabilir. E, dargınlıklar, küslükler barışla sonuçlanabilir. Duygusalsınız diyorum ya, hep duygulardan bahsediyor. Maddi konulara biraz dikkat ediyoruz. Yatırımlarımıza dikkat edelim. Birilerinin yanlış ilişkilerini görebilir, duyabilirsiniz. Birilerinin sıkıntısını kendinize dert edip, sıkıntı edip lütfen sinirlerinizi germeyin arkadaşlar. Çünkü çok yıkıntılar yaşamışsınız. Bakın böyle bir yıkılmış duvarlar var burada. Şimdi yıkıntılar e, yaşanmış, belki yuvanız, düzeniniz bozuldu. Böyle bir düzen değişikliği yaptınız. E, paralarınız gitmiş olabilir. Fakat siz yine toparlanmayı bileceksiniz. Bu kadar olur. Yani yıldızlar ve suyu alıp denizden karaya dökmeniz e, bir dengeyi sağlamanızı e, gösteriyor bize. Harikasınız arkadaşlar. Harikasınız gerçekten. Ve burada Temmuz ayını gösteriyor. Temmuz ayı ve sonrası Allah nasip ederse hayatınızda çok büyük değişiklikler olacak. Özellikle e, Ağustos'un on yedisi sizin için çok önemli, çok önemli. Alacağınız bir haberle birlikte bir yola çıkış var sanki. Bir yola çıkış, yeni bir hayat yolculuğu diyelim. Ve burada ben değerli hissetmek istiyorum diyorsunuz. İnşallah değerli olacaksınız ki karşınıza da değer vereceksiniz. Burada bir yükselmeden bahsediyor aslında. Mesleki kariyerde bir ilerleme, yükseliş gibi. Ee, yükseliş gibi bir olay var arkadaşlar. Ve burada ağlayan bir kadın var. Bir kadının bir problemini duyabilirsiniz. Bir kadına destek olmak zorunda kalabilirsiniz. Onu gösteriyor. Bir de karma karışık, yani bütün olayları, bütün isteklerinizi böyle karma karışık bir hale getirmeyin lütfen. İş e, çatışmaya dönüyor olay artık. Ve burada e, ruhsal açıdan, duygusal anlamda karmaşık bir durum.
yaşıyorsunuz. Ve burada bir sihirbaz var arkadaşlar. Alaverici, dalaverici birinden bahsediyor aslında. Ne yaptığı belli değil, ne iş yaptığı belli değil, ne yapıyor bu, beni oyuna mı getirmek istiyor, ne yapıyor diye böyle bir tereddüt içinde olduğunuz birileri olabilir. Ee, sevgili dostlarım, Allah muhafaza, kendinizi koruma altına alın. Bakın iki taraftan siz zaten koruma altına, kıskaç altına alıyorsunuz kendinizi. Çünkü, çünkü şöyle söyleyeyim, siz bir çiçeksiniz. Çiçeksiniz, gördünüz mü? Yeni açılan bir gonca gibi düşünün kendinizi. Siz kendinizi bir koruma altına alın bakalım. Birilerinin söylemleri, birilerinin yaptıkları, tamam üzülmüş olabilirsiniz tabii. Özellikle Akrep Burcu, su grubu, Balık Burcu ve Yengeç Burcu olan kişilere de lütfen e, dikkat edin diye söyleyeceğim size. Belki ilişkiniz var ise bu tür kişilerle bir çatırdama patırdama olabilir. E, ya da aşkınızı kişiye açabilirsiniz. Belki ters tepebilir. E, güven konusunda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Burada onu gösteriyor ama burada bir serenat yapıyorsunuz bakın. Evet. Ee, evet, balkonda bir bayan var. Mecazi anlamda bu erkek de olabilir, bayan da olabilir beni izleyen arkadaşlar, onu gösteriyor. Ve burada hep paradan bahsediyor. Parasal konularda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çok çok çok. Öyle bir koltukta, öyle bir keyifli oturuyorsunuz ki ben kendimi garantiye aldım. Hayatı seyrediyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Beklemede olduğunuz e, bir şeyler olabilir. Hani ben savaşa da hazırlıklıyım, sıkıntılara da hazırlıklıyım der gibisiniz burada. İnşallah sevgili dostlarım, hayatınızda güzellikler gelsin. Sevgili aslanlar, yapı olarak çok güçlüsünüz ee, ve birilerine akıl vermeyi, nasihat vermeyi, dilinizi kullanmayı çok iyi bilirsiniz. Söylemleriniz çok kıymetli olur etrafınızca. Ee, öyle bir döneme giriyorsunuz. İtibar kazanmaktan bahsediyor. Ve burada yine paralar, paralar, paralar. Yılanlara dikkat ediyoruz. Yılan burada size bir şifalanmayı gösteriyor aslında. Şifalanmak. Canınızı acıtacak olayları bugünlerde kendinize çekmeyin lütfen. Lütfen şöyle söyleyeyim, enerjinizi düşürmeyin. Çünkü biraz da kendi kendimize yapıyoruz. Duygusal e, oluyor bazı insanlar dönem dönem. İşte siz de böyle bir dönemden geçiyorsunuz aslında. Şöyle bir de bakalım. Evet, öyle uzun bir Nil Nehri'nin kenarında dolaşıyorsunuz ki arkadaşlar. Burada Nil çok uzun bir nehirdir ve sular akıp bütün sıkıntıları alıp götürecek zaten. Şimdi neyin pazarlığını yapalım, neyin hesabını yapalım? Hiçbir şeyin hesabı yapılmıyor arkadaşlar. Bakın burada bir kapı açılacak önünüze. Harika, güçlü, demir bir kapı bu.
Demir kapı gibi durmayı bileceksiniz her zaman ve önünüze de kapılar açılacak. Ve burada ben sevgi istiyorum. İçimi yakan olaylar var. Sevgi, ilgi, saygı istiyorum. Beklentideyim diyeceksiniz. Yoksa ben sırtımdan bütün yüklerimi atar kurtulurum. Siz yüklerinizi atıp kurtulacaksınız arkadaşlar. Çok af buyurun, bakın semer var burada. Ee, atın üzerinde e, ne, ne deniyor bilmiyorum artık, e, bilemeyeceğim ama e, öyle dedim, kaba bir tabir, çok affedersiniz. Ama burada sırtınızdan bir yükü atacaksınız, bir hafiflemek, bir kurtulmak gibi, anlatabiliyor muyum? Ve burada bir ev var. Ev kurmak, yeni bir düzen kurmak, bir ev almak, ev işi, imzalamak, bu işlerle uğraşabilirsiniz. Ve burada bir baykuş var. Baykuş da çok bilgilisiniz, çok fazla hatta bilgilisiniz. Çok şey biliyorsunuz, çok şey biliyorsunuz sevgili aslanlar. Ve burada bir beyefendiden bahsediyor. Beyefendi canınızı mı yaktı? Bir beyefendiye mi sıkıldınız? Hayatınızda bir erkekten bahsediyor. Belki e, babanız, belki abiniz, belki dayı, belki amca, belki erkek evlat içimi yakıyor, beni üzüyor diyebilirsiniz. Ve burada bir kız çocuğu var. Belki de bir kız çocuğunuz var. Kız çocuğunuzla alakalı da güzel haberler alacaksınız. Güzel haberler yolda arkadaşlar. Bomboş öyle bir bakıyorsunuz ki sevgili dostlar, hani ne yapacağımı bilemiyorum der gibi. Arkadaşlar siz zümrüt kadar değerlisiniz. Nasıl bilmiyorsunuz? Hayatınızda güzellikler var. Gören bir göz, tutan bir eliniz varsa zaten hayatın en güzel şeyi bunlar. Ve burada bir kadının böyle bir sinsi sinsi sizin evi gözetlediği, böyle bir hareketlerinizi gözetlediği, eleştiriler yaptığı bir kadından bahsediyor. Kadının gerçek yüzünü tanımakta zorluk çekiyorum diyorsunuz ve burada harikasınız. Ben dört mevsimi de aynı anda yaşarım diyorsunuz arkadaşlar. Dört mevsimi aynı anda yaşayan sevgili aslanlar, siz artık bir, nasıl diyeyim, burada bir yakutu da gösteriyor, bir elması da gösteriyor, bir zümrütü de gösteriyor, hepsini gösteriyor. Siz içinizde barındırdığınız bu kıymetli taşları öyle bir etrafınıza pırıltı olarak saçıyorsunuz ki Rabbim güzellikler yaşatacak inşallah. Güzel şeyler düşünelim, güzel şeyler gelsin. bir Ağustos dolunayını unutmayalım lütfen. Güzellikler yaşayacağız, öyle kodlayacağız. bir Ağustos çekiminde de sabahleyin e, ritüel vereceğim. Hep beraber yapacağız inşallah ritüelimizi de. Kendinize iyi bakın. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.